Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar saksıda, daha doğrusu bu saksı değil ama domates yetiştirmeyi göstereceğim. Şöyle bir şey, bir dakika. Teneke arkadaşlar. Domates yetiştirmeyi size göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde domatesler var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Yalnız şuradaki kızarmış. Daha öbürleri beyaz arkadaşlar. Şu şekilde saksıya da ektiğim var arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Arkadaşlar ortadaki domates, kenarlarındakiler neydi ya, adını unuttum. Bu şekilde oldular arkadaşlar bunlar. Bunlarda 7-8 tane şu an domates var. Yalnız hepsi kızarmamış. Bunların kızarmalarını da bekleyeceğiz arkadaşlar. Şu an teras. Güneş buraya vuruyor arkadaşlar. Şu anda biraz saat geciktiği için vurmuyor. Yalnız yönü değiştirmem lazım arada bir arkadaşlar. Çünkü bakın sadece buradaki kızarmış. Arkadaşlar bunların nasıl ekildiğini şimdi size göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde büyük bir saksınız olmalı. Ve arkadaşlar drenaj delikleri olmalı. Drenaj deliğiniz yoksa arkadaşlar şu şekilde bir çözüm deneyebilirsiniz. Mesela bunda drenaj deliği yok arkadaşlar ama bu kadar büyüdü. Onun da şu gördüğünüz kısmına şişeyi arkadaşlar, kola şişesi veya başka bir şişeyi yarıya kadar kesip oraya saplayıp içini suyla doldurursanız su toprağa dolaşır ve hava almasını sağlar. Bu da arkadaşlar şey olmadı. Meyve vermedi arkadaşlar. Daha doğrusu sebze vermedi. Bunu da gördüğünüz üzere verdi arkadaşlar. Siz de arkadaşlar şöyle diplerine küçük küçük çiçekler ekebilirsiniz. Çıkarlar arkadaşlar. Zaten benim saksı arkadaşlar 35 santimlik bir çapa sahip. Geniş yani arkadaşlar saksı. Zaten şu an çekimlerde de gördüğünüz üzere arkadaşlar meyveler bayağı bir güzel olmuş. Arkadaşlar bu arada durmadan meyve diyorum. Yani siz düzeltin arkadaşlar. Sebze aslında bu. Arkadaşlar ekim aşamasında drenaj deliği yoksa o çözümü deneyin. Sonra arkadaşlar isterseniz tohum satın alın. İsterseniz de arkadaşlar şetil veya domatesin içindeki çekirdeğini çıkarıp ekin. Arkadaşlar ben şu şekilde yaptım. Bunu arkadaşlar bu şekilde dayım verdi. Bu şetil de biraz küçüktü. Köyden aldım arkadaşlar. Yani tohumdan yetişen bir domatesim yok. Denemediğim için size de tam bir net bilgi vermeyeceğim. Bildiğim kadarıyla konuşuyorum. Saksı tabağı olmalı arkadaşlar. Drenaj deliklerindeki su yere dökülmesin. Sonra arkadaşlar domatesin hızlı büyümesi için her gün arkadaşlar şöyle videoda gördüğünüz gibi spreyle üzerlerine sıkın.
Çünkü arkadaşlar dallarının bayağı bir şey olması lazım. Sulanması lazım. Mesela buna da yapalım arkadaşlar. Şu an yapıyorum videoda. Arkadaşlar büyüyen bitkileri günde bir defa, küçükleri ise günde iki defa, sabah akşam. Domatesin hızlı kızarmasını istiyorsanız günde 6 saat güneşte bekleyecek. Yok eğer yavaş yavaş kızarsın diyorsanız günde 3-4 saat yeterli. Bu daha meyve vermeden güneşe koymanıza gerek yok. Koyarsanız sıkıntı olmaz ama koymanıza gerek yok. Arkadaşlar bunları haftada bir kere gübrelemeniz lazım diplerini. Şu an bunlarda gübreleme daha yok. Yeni oldukları için arkadaşlar biraz daha güneşte bekleyecekler 1-2 gün. Sonra gübreleyeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu şekilde domates ekimini size anlattım. Siz de evinizde yetiştirebilirsiniz domates arkadaşlar. Daha çok bu tarz video için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.